Buyurun.
Şimdi ben bütün bu tartışmaların sebebi aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçimi kaybettikten sonra istifa etmemesiydi ve edilseydi İYİ Parti ve CHP arasındaki sular bu kadar artmazdı. Şimdi önümde Çanakkale Milletvekili İYİ Parti'nin Rıdvan Uzun bir açıklaması var. Az önce ekrana düştü. Sayın Ekrem İmamoğlu tepki gösteriyor. Türkiye için ittifak yapamayanlar şimdi kendi koltukları için ittifak talep etmesin demiş. Muhtemelen bireysel görüşüdür. Yani partinin görüşü değildir. Çünkü parti adına bir şey söylenecek olsa Sayın Akşener veya Sayın Kürşat Bey açıklamalarda bulunuyor. Ben şöyle görüyorum. Yani bu seçim önemli ama esas önemli seçim genel seçimdi. O gitti. O yüzden İstanbul, Ankara'ya kazanmak muhalefet için önemlidir ama zaten elinde. Kazansa da bir şey olmuyor. Kaybetse de bir şey olmayacak. Ayrıca diyelim ki 11 belediye gene kazandı. Bu bir şey değiştirmez. Kazanma şansı da var ayrıca yani. Onu da söyleyeyim. İYİ Parti'nin ben İstanbul, Ankara'da İYİ Parti seçmeni İmamoğlu ve Mansur Yavaş aday olursa oraya aday vereceği, oy vereceğini düşünüyorum. İYİ Parti'nin o isimlere oy gitmemesi için çok kuvvetli isimler çıkarması lazım. Belki öyle isimler çıkarabilirler.
Çıkarsa bile yine gider oy.
Ümit Özlale çok kıymetli, o da kıymetli bir isim. Yani benim hakikaten beğendiğim, vizyoner olarak da beğendiğim biri. Ama İzmir'de yani CHP tek başına gitse, AK Parti MHP de birleşse, AK Parti MHP'nin yanına İYİ Parti de gelse gene çok bir şey değişmez orada yani. Ama şöyle olabilir. CHP'nin oyunu düşürebilir İYİ Parti. Bu da bir şeydir. Benim zaten genel seçim için öngörüm şu. Ben AK Parti'nin Anadolu'yu gene rahat alacağını ama oyunun düşeceğini, düşerek alacak. Yani 60-65'le değil, 50'lerle, 55'lerle. O da emeklilerden kaynaklı olarak söylüyorum. Yoksa onun dışında esnaf ve benzeri herhangi bir AK Parti'nin oralarda sıkıntısı yok. Büyük şehirlerde AK Parti'nin avantajı muhalefet belediyelerinin iyi çalışmaması. Benim aldığım bilgi Muğla ve Tekirdağ belediyelerinin değişeceği yönünde. Yani başka aday koyacaklar. Antalya'da yine öyle olduğu söyleniyor. Ama mesela İYİ Parti'nin Antalya'da iyi bir oyu var. Orada mesela İYİ Parti belirleyici olur. Yani Muğla, Aydın gibi yerlerde değil ama Aydın'da. Mesela İç Anadolu'da İYİ Parti'nin iyi oy aldığı bazı yerler var. Mesela Yozgat'ta bir milletvekili aldılar. İşte Lütfullah Kayalar, orada iyi bir oyu var. Mesela o tür yerlerde seçmen CHP'ye çok fazla gitmez ama büyük şehirlerde İstanbul, Ankara gibi yerlerde İYİ Parti seçmeni de CHP'nin adaylarına oy verebilir. Ama bu şimdiki yorumu, seçimde yanlış çıkarsa bunları söyleriz. Bir de şunu söyleyeyim, çok uzatmayacağım. Buradaki önemli olan mesele İstanbul ve Ankara. Yani AK Parti açısından AK Parti İstanbul ve Ankara'ya bence önem veriyor. Bu diğer şehirlere önem vermiyor anlamında söylemiyorum ama oradaki şansının az olduğunu hepimiz biliyoruz. AK Parti'nin derdi, Erdoğan'ın temel amacı İstanbul ve Ankara'yı almak. Ankara çok kolay değil ama İstanbul alınabilir. Yani İstanbul'da çünkü daha şey anlamında İYİ Parti'nin oradaki durumu, çünkü 6-7 oyu var.
2 puan 3 puan bile kaysa, hani HDP aday çıkardığında zaten çok fazla şansı olmadığı görülüyor. Ama Ankara'da şu Mansur Bey çok kuvvetli bir isim.
Ankara niye kolay değil? Milliyetçi seçmen ve Mansur.
Bir de ben şöyle söyleyeyim.
Çok güçlü.
Ekonomide hani hiç sonuç yok deniyor. Ben hani ekonomi de bu seçimde etkili oldu. AK Parti İstanbul ve Ankara'yı kaybetti. Yani Kemal Bey ile Tayyip Bey yarıştığında 51-49 Ankara ve İstanbul'un sonucu bu oldu. Ama orada da dikkatinizi çekerim. Milletvekillerinde AK Parti birinci parti. Hem Ankara'da hem İstanbul'da AK Parti'de vekilleri aldı oradan.
Doğru.
Çoğunluğunu aldı. Böyle bir durum var. Dolayısıyla ben şöyle görüyorum. Muhalefet de kazanacağı yer oyları düşerek kazanacak. Yani bu Tekirdağ içinde, İzmir'de İYİ Parti aday çıkarırsa, yani ona göre söylüyorum. Oyu düşecek ama gene kazanacak bazı yerleri. AK Parti gene mevcut aldığı yerlerin çoğunu koruyacak. Çünkü orada emekliden dolayı düşecek.
Ama bir miktar oyu düşecek diyorsun.
Ha bilmediğimiz bazı iller olabilir. Mesela ben şimdi bazen raporlar yazıyorum. Eskişehir'de AK Partililer bana durumun öyle olmadığını, AK Parti'nin bu defa şansı olduğunu söylediler. Çünkü orada bazı dinamikler olduğunu anlattılar. Kendilerine göre olabilir. Yani bu şey anlamında söylüyorum. Olabilir. Gene kayyum belediyeleri geçen Şırnak ve benzeri almıştı AK Parti. Gene bazı belediyeleri kayyumların idare ettiği HDP'den de alınabilir diye söylüyor. Buradaki mesele bence İYİ Parti genel seçimle hemen hemen benzer olsa da aday da çok önemli. Yani bu işte Tanju Özcan AK Parti'nin kalesi Bolu'yu aldı 2019'da. Yani bir verdi.
CHP'den ihraç edildi. İYİ Parti'den aday olur mu mesela?
Evet. Mesela düşünün bakın 2019'da AK Parti'den Bolu'yu almak yani bu çok zor bir işte aldı. Kırşehir'i aldı. Mesela MHP de aday çıkardı AK Parti. O aradan çıktı ama öyle veya böyle başardı neticede. Öyle bakmak lazım. Yani kaybedenin öz eleştiri yapması gerekir diye düşünüyorum. Deprem bölgesinde ben
Peki. Deprem bölgesini bir ara vereyim.
Hatay'la peki bir çok kısa bir şeyim var.
Aradan sonra size söz vereyim. Aradan sonra size söz vereyim.
Peki.
Reklam sıkışmış biraz.
Yani deprem bölgesinde yani bize işte bu halk bu kadar iyilik yaptık vermedi gibi muhalefet partilerinden değil ama muhalefeti destekleyen sosyal kamuoyunun tanıdığı bazı isimlerin çok kötü yorumları oldu bazı sanatçıların.
Fecaat bir açıklamaydı değil mi o? Tabii.
Demokrasilerde halka fatura çıkarılmaz. Demokrasilerde kaybedenler kendine fatura çıkarmalıdır. Yani eğer CHP, İYİ Parti başarısızsa biz başarısız deyip sorumluluğu üzerine almalıdırlar. Bu AK Parti, MHP için de geçerli. CHP 25 yıl sonra İstanbul, Ankara'ya aldı mı? Demek ki alınıyormuş. Eğer AK Parti İzmir'i kazanamıyorsa İzmir halkına hiçbir şey diyemezsin. Diyarbakır'ı alamıyorsan Diyarbakır halkına bir şey diyemezsin. Hatayı kendinde arayacaksın. Doğru aday, doğru söylemle her yerde sonuç alınabilir. Kazanılamasa bile rakibin puanı düşürülebilir. O yüzden de bu şekilde gidilmesi gerekir diye düşünüyorum. Ben Türkiye'de şeye çok katılmıyorum. Hayat kutuplaştırma ve benzeri olsa bile vatandaş sonunda hizmet eden, etmeyen, ülkeyi kim yönetir yönetmez bu ayrıma bakılması lazım. Ama şu an gördüğüm İYİ Parti bence Türkiye'nin çoğunluğu olan kesime yönelerek <coughs> Kendisi için zor ama iyi bir adım attı. Çünkü muhafazakar milliyetçiler daha geniş bir kesim, İYİ Parti'nin orada bir tabanı var. Bence CHP'den ayrı olsaydı bu seçimde daha yüksek oy alırdı. Mesela kendi gitseydi, o ittifak olmasaydı ben 9.7 değil daha çok oy alacağını.
Ya masaya dönmeseydi iş değişirdi.
Hayır hayır, yok baştan bir hiç ittifak yapmasaydı denirdi.
Yani dönmeseydi de değişirdi.
Peki.
Hayır, bir şey değişmezdi.
Kendi adına
Hayır hayır, hayır hayır
Yani sonuçta masa
İYİ Parti.
olmazdı.
ittifak yapma sebebi yerel seçim başarısı ama. Yani
Aynen, tabii ondan dolayı. Ama bu geriye dönük, yani birazdan belki Sayın Poyraz'a da bir İYİ Parti'ye de eleştirilerim olacak. Bunlar iyi niyetli eleştiriler. Bence yani bizim gibi hükümet tarafından bu işleri görenlerin ciddiye almalarını önemli, yani arz ederim. Şunun için söylüyorum. Yani İYİ Parti'de işte bir masayı dağıttı, geldi, kazanamayacak aday. Baştan bunları konuşacaksınız. Altılı masa işte 2 yıl bize parlamenter sistem konuşturuldu. Dağınık bir görüntü verdi. Bakın Anadolu'ya gidin. Ben çok gittiğim için söylüyorum. Dağınık görüntü verildi. Ekonomi kim yönetecek? Dış politikayı, o mu? Bir sürü isim ortaya çıktı. Bunlar da halkı da ya bunlar herhalde yönetemezler. İşte şimdi demin örneğini verdiğin Adnan Beker, başkaları iyi ki kazanamamışız diyor. Başka ittifaklar. Yani muhalefetin burada öz eleştiri yapıp toparlayıp önüne görmesi lazım. Ama ben muhalefetin belli bir zaman sonra toparlayacağını düşünüyorum. Yani yerel seçimden önce veya sonra.
şey aklıma geldi. Kemal abi, Kemal Öztürk birkaç kez yayında o zaman konuk olduğunda Anadolu'da kavgalı eve kız vermezler. Böyle bir görüntü çiziyor muhalefet diye söylemişti.
Ya ben mesela bak hatırla ne diyordum?
O zaman bazı tartışmalar olduğunda.
Ya ben sokakta dedim bak gittiğimde Doğu Karadeniz, İç Anadolu, Güney bir tek AK Parti'yi görüyorum ve millet Erdoğan'dan da o seçimlerde tabii Erdoğan'ın büyük karizması o da etkiliydi. Yani bunlar iyi analiz edilirse ben muhalefetin de bu sonuçları göreceğini, analiz edeceğini düşünüyorum.